Ben galiba depresyonun ve mutsuzluğun sebebini buldum.
Ha.
Ben de merak ediyorum o zaman.
Bizimle paylaş.
Bak, paylaşıyorum. 4 tane okuyacağım size. 1. Evlenmeseydim keşke.
Bir dakika, bunun bir başka sebebi bende var. Hemen ilave. Şimdi Aytuğ'daki mutsuzluk sebebiydi. Bendeki de mutluluk sebebi. Tamam, öyle değerlendirin. İyi ki kocamdan boşanmışım. <laughs>
Şimdi okuyorum. 2.
Tamam.
Keşke evlenmeseydim.
Allah Allah. Peki.
Keşke daha önce eşimden ayrılıp hayatıma daha güzel yön verseydim. Keşke hiç evlenmeseydim. Bir şey söyleyeyim mi? O kadar çok çıktı ki hiçbiriniz eve gidince bir şey diyemeyeceksiniz, ben söyleyeyim.
<laughs>
O yaptı ben yapmadım diyemeyeceksiniz yani.
Biz isim vermiyoruz ama herkes kendini biliyor. Ben okuyayım. Bunlar da mutluluk sebeplerimiz. İyi ki kocamdan boşandım. İyi ki 17 yaşında evlendim. İyi ki 3 tane çocuk sahibi oldum. İyi ki Türkiye'ye döndüm. Demek ki dışarıdaymış. Çok şükür hayatta mutluyum, zevk alıyorum. İyi ki çocuklarım var. Herkes çocuklarından o kadar mutlu ki. İyi ki sağlık, sıhhatliyim. Allah bana evlatlarımı verdi. Evlatlarıma iyi bir gelecek hazırlasam diye de kaygı da var tabii mutluluğun içinde.
Şimdi burada tekrar keşkeler var. 4 tane de üst üste. Mesela keşke üniversite okusaydım, keşke üniversite hayatım olsaydı, keşke okuyup meslek sahibi olsaydım, keşke doktor olsaydım. Yani meslek sahibi olmadım, okumadım diye de pişmanlıklar var.
Ama bakın tam oraya geçmeden önce şu aslında müthiş bir şey yakaladınız. Yani şu minik oyununuzla müthiş bir şey yakaladınız. O da şu. Keşkelere başladınız. Mutsuzluk olarak ilk çıkanların bakın arka arkaya keşke evlenmeseydimler çıktı. Yani evlendiğim için aynı şekilde buradan baktığınız zaman da mutluluk sebebi olarak da iyi ki evlenmişimler çıktı.
Evet, bende de
Galiba şunu desek çok doğru bir şey olacak. Önce bir tane bir şey paylaşalım. Yani genel bir istatistik paylaşalım. Bir, evlilik ve evlenmemekle ilgili yorumu yapacağım. Ama ne olur hepimiz şunu hatırlayalım. Hani ekran başındakiler de şunu hatırlasın. Efendim, depresyondaki genel oranlara baktığınız zaman daima evlilerdeki depresyon oranı bekarlardakinden daha azdır. Bekarların uzun vadede depresyona girme oranları her zaman evlilere göre daha yüksektir.
Alın okuyun o zaman.
Bir. İki, şimdi buradan şuna geçelim.
Yine evlenmeseydim var tabii.
İki, şuna geçelim. Evlilikle beraber bir aile kuruluyor. Aile galiba yaşamda hakikaten bizim temel var olduğumuz, kendimize ait hissettiğimiz, içinde o paylaşımı yaşadığımız yer. Ailede yanlış ve huzursuzluk olduğu andan itibaren çok haklı ki yazan izleyicilerimiz, mutluluk mümkün değil. Ama galiba aynı kaynak mutluluğun da tam sebebi olabilir. Yani evliliğinde paylaşımı yakalayabilen, karşısındakiyle bir karşılıklı etkileşimi olabilecek, Anlayan, dinleyen iki insanın birlikteliği de hakikaten onlara çok hoş, mutluluk ve depresyon dışı bir yaşam getiriyor. Ama bir zorluk da sanki şurası değil mi Zahide Hanım? Şimdi sizin okuduklarınızdan hani aklıma hemen o da geliyor.
Hangisi?
Sanki insanların da hani evlenmeseydimler bayağı var ama evlendim iyiyim diyenlerde de sanki hep çocuklardan dolayı mı öyle dediler diye düşündüm.
Aynen öyle. Bakın tam elimdeki aynen sizin dediğinizi söylüyor. Eşimle evlendim. Onun bana verdiği dünyalar tatlısı ve hayırlısı iki evladım var. Ama eşimi 2008'de kaybettim. Çok üzgünüm. Bu elimdeki mutluluk sebebi olan bir kağıt. Yani eşini kaybetmesine rağmen onunla olan birlikteliğinden mutlu olan ve bunu mutluluk tarafına yazan bir izleyici.
Bu ne kadar şanslı. Ben bunu yazanı hakikaten şanslı bir insan olarak addediyorum. Çünkü belli ki diğer tarafta kendisinde o duyguyu bırakan, o paylaşımı yaşadığı ve hayatından gittiği zaman geriye baktığında iyi ki ben bunları yaşamışım dediği ve birlikte de belki iyi günlerinin, sevgilerinin meyvasını oluşturup büyüttükleri, fide verdirttikleri ve evlatlarını görebilen bir hanımın yazdığı bir notu okumuş oldunuz. Onun adına hoş olduğunu düşünüyorum.
Evet. Şimdi burası şey gibi, iki partili seçim gibi. <laughs> Bir keşke evlenmeseydimler 7, keşke üniversite okusaydımlar 5.
Ha, ikinci galiba önemli konu da o.
Şuraya kadar, evet.
Yani
Yalnız içlerinde bir tane hani böyle yurt dışında okuruz ya, işte şu parti bilmem ne, bu parti bilmem, yeşiller de 3 oy aldı gibi. O arada bir tane yeşil oy var, size okuyorum. Keşkelerim olmadı. Her zaman havayı aydınlık ve güzel görmeye çalışıyorum. Küçük şeylerden de mutlu olurum.
Ne güzel.
süper.
İşte bunun da en güzel, buranın en güzel yazısı da bu herhalde.
Ne güzel.
İnşallah öyle, inşallah öyle de yaşıyordur.
Bu kavanozu.
Süper. Ama galiba bir de o zaman şunu söylemek lazım. Şimdi iki tane şey çıktı bakın burada. Yani keşkelerde iki tane şey çıktı. Bence hakikaten küçük bir anket oldu. Şimdi bakın teoriye nasıl uyacak. Bir tanesi neydi efendim? Keşke evlenmeseydim. İkincisi neydi? Keşke okusaydım.
Keşke okusaydım.
Şimdi dönelim bizim Sigmund Baba'ya. Sigmund Freud diyor ki zamanında demiş ki adam. Ya demiş aslında sihirli formülü vermiş. Bakın demiş. Mutlu olabilmek için yaşamda iki tane şeye ihtiyaç var demiş. Bu ikisini yan yana koyduğunuz zaman sırtınız yere gelmez demiş. Nedir bu iki şey? Verelim mi bize bu sırrı?
Lütfen verelim.
Verelim.
İki tane sır var efendim mutlu olabilmek için. Çünkü mutlu olabilmek yaşamdaki varoluşunuzdan geçer. Var olabilmek için de yapmanız gereken iki tane şey var. Bunlardan birincisi galiba üretmek lazım. Üretmeyen insanın yaşamda mutlu olabileceğine inanmıyorum. Buradaki keşke okusaydım diyen hanımların aslında pek çoğu belki de okumadıkları için kendilerini üretimin içinde de hissedememenin acısını, kendi belki ekonomik özgürlüklerini yaşayamamanın sıkıntılarını çekmişler. Üretim her zaman çok önemli. Ama ne olur üretimi sadece bir yerde profesyonel olarak çalışmak, sadece okumak ve okuduktan sonra bir yerde sabah 8 akşam 5 işe gitmek olarak ne olur görmeyin. Ben burada oturan pek çok hanımın da, belki bizi televizyonları başına seyreden pek çok hanımın da aslında hayatlarındaki en önemli üretimlerinin yanı başında belki yandaki odada oynadığını düşünüyorum.
İnsanların, bizi seyreden annelerin bence hayatlarındaki en önemli üretimlerden bir tanesi değerli yavruları, çocuklarıdır. Ve onlar onların hayatlarındaki en önemli eseridir. Yeter mi? Yetmez. Bununla beraber ben çok isterim ki hanımların hepsinin mutlaka ortaya bir ürün çıkardım diyebildiği bir şey olsun. İster resim yapsın, ister apartmanın önündeki iki tane yeri kazıp bir tane çiçek diksin. İster bir hobiyle uğraşsın, ister gitsin bir yerde birilerine yardım etsin, ister gönüllü bir iş yapsın, ister gitsin bir yuvada iki tane çocuğa iki tane emzik tutsun ağzına öğlenleri. Ama ne olursa olsun ben onu üretim görüyorum. Peki ikincisi ne? Birincisi üretimdi. Varoluş için.
İkinci sır ne?
İkincisi ise efendim sevgi. Sevginin olmadığı, karşılıklı sevgi yatırımının yapılmadığı herhangi bir yerde mutluluk olabileceğini, kişinin kendisini var olmuş hissedebileceğine inanmıyorum.
Ben size kendi mutluluk sırrımı paylaşayım mı?
Buyurun efendim lütfen.
Çok isterim. Aslında izleyicilerimiz biliyorlar çünkü daha önce defalarca söyledim ama büyük bir keyifle her zaman söylüyorum. Sabah telefonum 5.47'de çalar. Kendi yazdığım mesajla uyanırım ve şöyle yazar o mesajda. Asla tekrar yaşanmayacak yepyeni bir gün başlıyor. Kalk ve günün tadını çıkar. Sana verilenlere şükret. İstediklerine sahip olmak için dua et. Var oldukların için de, senin olanlar için de şükret. Dua ve şükür benim vazgeçilmezim ve beni çok rahatlatır.
Ama o kadar anahtar bir şey söylediniz ki gene.
Öyle mi?
Gene anahtar bir şey. Efendim Zahide Hanım da formülü çözmüş. Çünkü bütün bu formülün, yani bu anlattığımız üretim ve sevmeyle beraber bu işin bir de sosu var. Yani şimdi bu altyapısı. Siz de bana sosu getirdiniz şimdi. Bu yemek güzel oldu.
<laughs> Ne güzel.
Neden? Çünkü sos da şu. Yaşadıklarımız içerisinde biz neyi yaşarsak yapalım. Ürettik, tamam, sevdik, tamam, sevildik, yatırım yaptık. Bütün bunları oluşturduk. Ama ne yaparsak yapalım. Bakın, yaptığımız şeyi ve yaşadığımızı nasıl algıladığımız çok anahtardır. Bir insan, ikimiz aynı şeyi yapabiliriz. Yaptığımız şeyden sonra ben bakıp, nedir ki ya bunu da yaptık yani, <laughs> işte yani keşke şöyle olsaydı diyebilirim. Siz aynı şeyi yaptıktan sonra ve oluşturduğunuz aynı şeyle ikimiz aynı şeyi yapmışız. Dersiniz ki süper oldu ya, iyi ki de bu var. Aynı şeyi yapmamıza rağmen ikimizin algılamasındaki ve bakmasındaki fark bizim ne yaşayacağımızı değiştirir. Demek ki sosu neymiş bu yemeğin? Sosu şükretmekmiş efendim. Şükrün, şükretmenin çok önemli bir done olduğunu, çok önemli bir değer olduğunu düşünüyorum. Kişiler ellerindekiyle yetinebilmeyi ve ellerindekiyle yaşayabilmeyi bilmeliler. Çok önemli bir kuralı hatırlatalım burada. Bunu bence izleyen herkes cebine koysun, yoluna öyle devam etsin. Hiç kimse unutmasın ki İstekler daima olanaklarla da sınırlıdır.
İstekler daima olanaklarla sınırlıdır.
İstekler olanaklarla sınırlıdır. Bizim olanaklarımız nerede olursa olsun efendim, isteklerimiz onun ötesinde olacaktır. İnsan doğasının temel kanunlarından bir tanesidir. Yıllarca ben 20 yıldır insanları dinliyorum ve farklı olanaklara sahip farklı insanlar dinliyorum. Hep şunu gördüm. İnsanların olanakları nerede olursa olsun daima onun ötesinde istekleri var. Ve iki tane yaşam biçimi var efendim. Bu yaşam biçimlerinden biri, daima olanaklarımın dışında kalan isteklerime ulaşamamış olmanın sıkıntısıyla yaşamak. Yandınız. İki, olanaklarım içinde kalan isteklerimi yaşayabilmenin şükrüyle yaşamak ve 6.45'te telefonumuza o mesajla uyanmak. <laughs> Yaşayın.
Siz de yaşayın, çok yaşayın.
Yani zaten zenginlik ne kadar çok mal varlığınız olduğu değil, isteklerinizin ne kadar tatmin olduğuyla orantılıymış. Dolayısıyla istek seviyemizi orada tutalım.
Ben ona şöyle de diyorum zenginlikle ilgili.
Evet, tabii tabii.
Ben diyorum ki zenginlik neye sahip olduğunuzda değil, ne kadar verebildiğinizdedir.
Keşke dünyaya gelmeseydim. Öbürü de hiç doğmasaydım, hiç doğmasaydım diyor. Yani kendi varlığını reddetmek herhalde artık sıkıntının, üzüntünün sonu mu bu?
Bakın bu
Son noktası mı?
ikisi, hani şimdi buraya kadar çeşitleme yaptık. Bu son iki tane mesaj hakikaten bakın demin depresyonun tanımında neyi yapmıştık? Kişinin kendisini çaresiz ve çözümsüz görme durumunun aslında ne kadar depresyonun temellerinden birisi olmuş oldu.
Yok olma isteği.
Şimdi burada şu var. Kendini zaten var hissetmiyor ki bunu yazan. Yani ve kendini bakın çok önemli, çözümsüz hissettiğini hissettim ben hemen yazdığında. Bir insan kendisini çok çözümsüz ve çaresiz hissettiği andan itibaren hakikaten her şey çok zor. Bunları yazanın, bakın bu iki notu yazanın hakikaten bir zorlu olduğunu düşünüyorum ama onlara da hani kim olduğunu bilmiyorum ama onları hemen şunu hatırlatalım. Yaşamda her zaman çözümler var, her zaman yapılabilecek şey var. En tıkandığınızı hissettiğiniz ve artık hiçbir şey yapılmaz dediğiniz anların tümünde yapılabilecek, emin olun, birden çok şey var. Ve birileri mutlaka onu sizle bulur ve paylaşmak önemlidir. Mutlaka birileriyle konuşun, yakınlarınızla konuşun, insanlarla paylaşın, mutlaka farklar yakalayacaksınız. Yiyecek ekmeği olmayan insanın mutlu olmasını beklemek çok gerçekçi bir şey değildir. Bir insanın mutlu olabilmesi için yiyecek ekmeğinin olması şarttır. Ama zenginlik mutluluk sebebi değildir. Ben size hani gene istatistik, hani bilimden ayrılmayalım, bir istatistik veri vermiş olayım. Depresyon görülme oranları içerisinde sosyoekonomik düzeyin, yani Türkçesi zenginliğin hangi düzeyde yaşandığının depresyon oranları arasında bir farkı yoktur. Daha fakir olan daha da depresyonda, daha zengin olan daha az depresyonda gibi bir oranın olmadığını söyleyeyim. Gene deminki formülü hatırlayın. Demin ne demiştik? Kişi neye sahip olursa olsun daima istekleri onun üstünde olabilir. Tuzak tam orası.
Ya o tuzaklara düşmeyelim, bilelim.
Tuzak şükretmemekte efendim.
Harika.
Tuzak şükretmemek.